Metabusiness reklamları. Her gün dünyanın her yerinden milyarlarca insan Facebook platformlarında bağlantı kurmak, ilham vermek ve ilham almak için bir araya geliyor. Ancak insanlar sadece birbirleriyle değil, aynı zamanda sevdikleri markaları, ürünleri ve hizmetleri keşfetmek için milyarlarca işletmeyle de bağlantı kuruyor. Meta'nın hedefi insanları ve işletmeleri iki tarafta değer katacak bir biçimde bir araya getirmek, tüm platformları emniyetli ve güvenilir yerler haline getirmek için çabalıyor. Meta, reklamlarınızı yayınlarken evet sizden para kazanıyor, fakat sizden para kazanırken de diğer kullanıcıların gereksiz içeriklerle rahatsız edilerek platformları terk etmelerine engel olmak istiyor. Bu sebeple de kendi politikalarınıza uymanızı bekliyor. Meta reklam politikası şu ilkelere dayanır. Ülke yasalarına uymak, ayrımcı uygulamalar yapmamak ve yasa dışı veya güvenli olmayan maddeleri satmamak gerekir. İnsanları kandırarak paralarını veya kişisel bilgilerini ele geçirme amacı taşıyan, dahil olmak üzere aldatıcı veya yanıltıcı uygulamalar kullanan ürün, hizmet, sistem ve tekliflerin tanıtımını yapan reklamlar yasaktır. Şok edici, sansasyonel veya aşırı şiddet barındıran yetişkinlere yönelik belirli içerikler veya müstehcen içeriklerin bulunduğu reklamlar da yasaktır. Diyet, zayıflama veya diğer sağlık ürünlerinin tanıtımını yapmak için kendisinin hakkında olumsuz algı oluşturacak bir imada veya teşebbüste bulunan içerikler de yasaktır. Bu kriterlere uyduğunuz sürece reklamlarınızla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız.